Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Meltemciğim.
Hoş geldiniz canım.
Hoş bulduk canım.
Ne haber Beton?
Dubrovnik'e gidiyoruz Haluk amca.
Helal sana bu yollar Beton.
Ay. Ay nasıl bir yer acaba? Alışveriş falan yapar mıyız Meltem? Ne oldu?
Gidemiyoruz.
Neden?
Dünürlerimiz koç gönderecekmiş.
Anlamadım.
Adet, adet. Öğrenin bunları. Nişandan sonra Kurban Bayramı'nda erkek tarafı kız tarafına koç gönderirmiş.
Aa, göndersinler canım, ne alakası var? Biz gideriz tatilimize yani, koç göndereceklermiş. Göndersinler.
Nereye gönderecekler koçu? Dubrovnik'e mi? İsterseniz hayvana da bir bilet alalım, otursun yanımızda böyle.
Bir dakika bir dakika gitmiyor muyuz yani şimdi?
Siz gidiyorsunuz paşam, biz gelemiyoruz.
Sizin de gelmeniz lazım. Ben bayram sabahı Haluk amca elini öpüp para alacağım.
Merak etme. Siz gitmeden önce biz bayramlaşırız.
Biz de gitmeyelim anne o zaman. Ne işim var benim Merve yollarda, zaten gıcık oluyorum.
Ya oğlum yani biz rezervasyonumuzu yaptırdık, bavulumuzu hazırladık Meltem ya.
Ne yapayım Gönül? Emine.
Merhaba, merhaba. Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? Biz geldik, biz geldik. Gel hayatım gel. Şöyle geçelim. Haluk'cum nasılsın?
Merveciğim, çok şıksın.
Sahne kıyafetlerim.
Öyle mi? Süpermiş.
Merve'nin okul provası vardı da oradan geliyoruz. Gel bakayım güzel kızım.
Öyle mi? Ne provası Merveciğim?
Okulda gösteriye çıkacağım da öğretmen seçti. Ben de şiir okudum kızım. Şiir mi? Çok sıradan. Ben müzikalde oynuyorum.
O, şey, biz valizimizi hazırladık Orçun. Sen hazırladın mı bakalım?
İki tişört alsam tamamdır. Benim işim o kadar kolay değil. Kıyafetler, gece kıyafetleri, makyaj malzemeleri, çok detay var. Ne lüzum var kızım o kadar şeye? Gece bir yerlere gitmeyecek miyiz sanki? Gündüz giydiğim kıyafetlerle mi gideceğim geceye oğlum?
Ay ne şeker kaynaştılar birbirlerine değil mi? <laughs>
Ama gidemeyebiliriz Sunacığım.
Aa!
Haluklar gelemiyor.
Aa! Neden?
Misafir geliyor.
Nasıl ya?
Koç.
Aa!
Erkek tarafı bayramda koç gönderiyor. Onun karşılama törenine katılacağız.
Erkek tarafından bayram hediyesi olarak koç gelecek. Böyle boynuzlarında da bilezikler olacak. Biz de onu bayram namazından sonra bir güzel keseceğiz. Yani işimiz çok Zero Bey. Kimse hiçbir yere gidemez.
Ne yapalım Meltem? Canın sağ olsun. Bugünlerde geçecek elbet.
Geçmeyecek Gönül. Bu hiç bitmeyecek. Hep önümüze bir şey çıkacak.
Hadi gidelim baba.
Hadi.
Aa, daha yeni geldiniz ya.
Benim eve gidip prova yapmam lazım. Bayramdan sonra gösterim var da.
Evet, Merve okulda bir oyunda oynuyor. Hem de müzikalde. O yüzden gidip prova yapması lazım.
Şarkı söyleyeceğim.
Şarkı mı? E hadi bize de söylesene Merve.
Olmaz, söylemem.
Aa, hadi söyle biraz moralimiz düzelsin. Bak bugün bir sürü kötü haber aldık.
Olmaz. <laughs> Şuna bilmiyorum desene. Biliyorum ama söylemem. Bilmiyorsun. Biliyorum. Biliyorsan söyle. Söylerim, ne olacak?
Söyler tabii, ne olacak? Al mikrofonu da kızım. Al mikrofonu da git söyle, herkes görsün. Emine, Emine bir göstersene. Emine teyzenin yanına git göstersin sana yerini.
Hadi gel bakalım.
Hadi,
Hadi geç.
Gel Merve, gel sen şuraya.
Hadi Merve, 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 Merve.
You get the bus to Bloxburg, and I get the show, and I black at the show. You get the bus to Bloxburg. I say I get it, I know at the best of Bloxburg. Ha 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 ha, ooh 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 ooh.
Gel bir öpücük ver bakayım babaya. Gel, oh maşallah.
Evet.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.